Ananı sikeyim, ne yapıyorsun Maokai'yi orospu çocuğu ya. Lose kanka lütfen. Ben yokum. Ben yokum.
Ne yapayım?
Amına koyayım nasus 900 stack oldu.
Abi.
<laughs> Stack atıyor.
Yemin ederim.
TP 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 geldi, TP geldi. Base tutun, base tutun. Wave bitirecek.
Lan nereye tuttun? Lux. Lux. Base.
<laughs> Yazamıyor.
Alo.
Yazamıyor amına koyayım. Koş koş bitir amına koyayım, nasıl ultisi yok. Koy koy bom.
Oh, ananın amı.
Lulu'ya bak, ananı sikeyim, o ne?
Oğlum.
Ananı sikeyim.
Haydi oğlum.
Lan oyun bitiyor.
Vur oğlum.
Base race, base race.
Vur.
Bitir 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 amına koyayım. Ananı sikeyim. Orospu çocukları. Sikiş.